He, kırmızı bir ışık var ya.
Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yapıyoruz?
Tantuni.
Cappuccino.
Ne yapıyoruz?
Ben bana niye soruyorsun?
Ne yapıyoruz?
Şu kapının altından şey yapsana, bir sorsana. <laughs>
Selam. Ne yapıyoruz bugün?
Efendim, tantuni.
Çalışıyoruz. Ne?
Biz çalışıyoruz, siz tantuni yapıyorsunuz.
Ha, tamam. Ve yiyorsunuz.
Ben yapmıyorum. O bana girmeyecek bu sefer.
Doruk Bey yapacak tantuniyi.
O videoyu bulacağım şimdi.
Buraları ya- yayınlama ya.
Umarım o yapar.
Yayınlamadım daha bunu.
Tamam.
<laughs>
Şey, sansür, telif yiyor.
Sansür bakın. Ekranda ne var? Kalp var.
Burayı görmüyorsunuz falan diye.
Selam.
Sen başlatmışsındır herhalde.
Evet.
O zaman yemek programımıza hoş geldiniz. Tam Metin'in mutfağına iniyoruz şimdi.
Önce alışveriş mi yapacağız?
Hayır ne?
Yok ben, ben, benim mutfağım.
Benim mutfağım değil.
Yok önce alış, alışveriş yapıyoruz.
Doruk mutfağı.
Gittiniz mi bu arada?
Pamuk eller teli.
Malzemeleri vesaire aldınız mı?
Şimdi iki yüz lira şeyiniz var.
Ne malzemeleri?
Malzemeleri aldınız mı?
Tabii malzemeleri alıyoruz.
Her şey hazır.
Alışveriş yapıyoruz.
Ha, yapıyoruz derken
Annemize bırakıyoruz, sonra o bize veriyor geri.
ha daha almadınız malzemeleri.
Yok lan aşağıda her şey.
Ha getirdiniz.
Hadi aşağı. Ve o uyarıyı vermeden tabii ki devam edemeyeceğim şu an. Kusura bakmayın, biraz korkutmuş olabilirim. Enerjim yükselsin diye bağırıyorum. Çünkü sizin birazdan izleyeceğiniz o lavaşlı mavaşlı görüntüler, kavurmalı görüntülerin peşine şu an bu videoyu çekiyorum ve birazdan uyuyakalmak üzereyim. Tok girin. Videonun uyarısı bu. Çayın yanına bisküvi mi alırsınız, bir şey yapın, şekerinizi yükselt lütfen. Ve bir de hepsinden öte anneme selam olsun. O koca ekibin, koca değiliz ama yine de büyük ekibin günlük bütün öğlen yemeklerini benim annem hazırlıyor. Annemin, Aynur Demirci'nin ellerinden öpüyoruz efendim. Haydi videoya devam. Şaka
Aa,
Şey yok mu?
yapmıyorum anne.
Alışverişe gitmeyecek miydin?
gittiğinizde çekseydiniz ya.
O kadar, o kadar şey değiliz. Ka- kameramanım yok şöyle Metin peşimde dolansın şöyle ne güzel olurdu.
Olduktan sonra gel.
Hadi.
Gel Metin.
Evet. Şey yapalım. Evet Doruk Bey, son
Dur şeyler de oluyor ya. Şöyle şöyle gel gel diye.
Ben ses kayıt. Evet Doruk Bey, bugün ne yapacaksınız?
Bugün ben yapacağım hakikaten. Evet, bir adet tüp. Şunu alalım.
Bugün ne yiyeceğiz? <laughs>
Aa çok iyi oldu. Bir ona bulaşmadığımız kaldıydı. <laughs> Şöyle tabağa get... Dur lan döküyordum.
Arka.
Tabağa getiriyordu ya.
Evet arkadaşlar, bugün Una'dan e, şey aldık. <laughs> Ne aldık? Ne alınıyordu? Uno bize ekmeklerimizi destekledi.
Lav, lavaş.
Yiyin yiyin gari dedi. Yiyin yiyin.
Bak biri açmış. Biri açmış köşeyi yemiş.
Bak.
Gözde olabilir.
Bunların hepsi.
Bak. Vay arkadaş.
Buna Erzurumlular
Vil, Vildan'ın işi.
Gözde gözde.
Gözde mi? Vildan özür dilerim.
Gözde açtı.
Erzurumlular buna ekmek diyor, biz lavaş diyoruz. Bunlar da Ekmeğe lavaş diyor falan. Neyse.
Şimdi burada yapacağız, sonra saca gireceğiz. Aynı tencerede olduğu gibi. Şey yaptık ya, sucuk yaptığımız gibi.
Şey yapabiliyor muyum?
Saçta yiyeceğiz direkt. Kaşık kaşık.
Hmm, demek öyle.
Yaptıktan sonra şey diyor musunuz? Ya Batır evine götür tantuni ayran. Biliyor musunuz onu? Şimdi izleteceğim arkadaşlara.
Yok bilmiyorum.
Önce burayı bir keselim.
Getir getir yağa batır mideye yatır evine götür tantuni ayran. Gerisi yalan.
Telif yiyeceğiz.
Ya saç nerede?
Saç, aha saç.
Aha onu onu.
Ha.
Aha burada <laughs> sadece. Tamam. Tamam ben.
Orayı da keselim.
Hayda. <laughs> Espri yaptı, evet.
Bir videoyu olabildiğince soğutuyorum.
Şurada <laughs> kenarda utan da geldi. <laughs>
Bayağı seyirci bile yaptım lan.
Ben seyirciyim.
Tabii geçen sefer sana yaptırdık.
Bugün ben yiyici olacağım. Zaten kilo aldık.
Vallahi götü göbeği büyüttük. on kilo fazlam var ya. Ben yetmiş beş kiloydum. Ödüm koptu lan. <laughs> yetmiş beş kiloydum. seksen beş kilo oldum.
Tüpü tutayım ama üstten mukavemetini düzeldim.
Tuttum.
Getir getir.
Tam çevirin de. Tamam.
Tamam, şunu bir silsek iyi olur ama.
Ne gerek var ya?
Sıcağından temizlenir zaten.
Ha. Soğan süreriz. Bir veteriner kliniğinin buzdolabı.
Ben o zaman yarın mı şey yapsam? Sabit Cuma değil Perşembe olur.
Oho.
Anne tamam anne.
Buna ne yenir ha?
Bak annesinin telefonu açıyor.
Anne tamam anne tamam anne.
Anne tamam anne kapat anne.
Yok o anne değildi lan, o babaydı.
Baba tamam.
Annesinin...
Baba tamam baba baba tamam.
Ha aynen aynen.
Hatırlamadınız mı?
Beğendiğin ayakkabı var. Ben sakinim. Sen sakin değil. Sen hemen surat asıyorsun. Ilgın ayakkabı alamıyor.
Anne tamam anne anne aç kalın da görün diyor anne.
Alkol sıkayım bir şey diye.
Onu yapmıştın zaten. Yağya gerek yok.
Ne?
Kimin? Metin'inkini mi
Metin'in
Senin elini nasıl
yapmıştın?
elini yaktı.
yaktım ama?
Bu arada annem bunun tamamını yapabilirsiniz dedi ama bunun tamamı buna sığmaz lan.
Bak olay orada. <laughs> Ben de değil.
Bunları bunun içine mi döküyoruz?
Ha? Şimdi onları hepsini bunun içine koyacağız.
Dalga geçmeyin, koyuyorum.
Eldiven getireyim mi?
Senin nasibin gidiyor şu an.
Dur eldiven.
Şeyin gidiyor, kısmetini kapatıyorsun.
Eldiven getireyim de.
Aman.
Ne kısmeti ya? Oh, o sesi bir duyduk mu?
Ha.
Allah. O da
Biri şey yazmış o gün senin şeyine.
Tam burada korktum o zaman.
Çok az bir su koymamız lazım oraya.
Ne yazmış? Batır batır yağa geç, evine götür.
Ya.
Bayağı yemek programına bağlarız biz burada.
Evet Doruk Bey, ne katıyorsunuz içine?
Ha.
Aklıma yemekteyiz geldi. Şu atışınızı remix yapmak isterdim ha.
Şey atmıyorsunuz mu? Baharat falan.
Aa.
Ah düşürdüm bak.
Kısmetini kapatıyorsun, kısmetini.
Evet. Metincim.
Evet, mıncıklaydık eti ya, azıcık şey yapma.
En, en son. Bahar, baharatı pişmeden önce atarsak bütün baharatı yakarsın.
Hayda. Ya canım. Bir şey olmaz ona. Tavuk da öyle mi yapıyoruz ya? Mangalda.
Lütfen.
Yok.
Şu an bak döktüklerimi çekmiyorsun değil mi? Çekme ama. Hafif bir şey olması lazım yoksa saca sığmayacak bu et. Şu an standby'da Vildan. Vildan'ı bir çeksene.
Güç, güç modu mu bu?
Çekme ya.
Güç modu.
Yok.
Ki aklıma şimdi de Nusret geldi. Hani eti kesiyor bir fırlatıyor ya. <laughs> Bir şunu atarken şöyle.
Şöyle mi?
<laughs> Aynen.
İnecek zaten. Bu kadar büyük değil ki, bu yarıya inecek. Pişince.
Ya o pişince işte pişene kadar yarısı dökülecek gibi.
Kapağı kapatacağım ama.
Yarısı dökülecek gibi geliyor da neyse.
Halleder halleder.
Biraz fazla mı olmuş tavuk sanki biraz?
Yedik ya bir şey. O değil de doyacağız.
Şimdi ben bunu biraz bir iki şöyle karıştıracağım, sonra kapatacağım.
Dökülmeye başladı.
Şöyle yapabiliyoruz mu?
Dökülmeye başladı.
Bugün yemekteyiz programı çekiyoruz galiba.
Evet evet.
<laughs>
Ya şu an siz nerede oturduğunuzu farkında mısınız?
Doruk Bey.
<laughs> Şöyle kucağınıza bir gitse şuradan.
<laughs> Biz böyle meraklı.
Harbiden ha.
Buradan yemeğe başlayacağız gibi. Çin lokantası misal.
Yok bunu zaten olduğu gibi aşağı indireceğiz. Bundan gireceğiz.
Oo.
Herkes banacak şöyle.
Herkes kaş, kaşığıyla lavaşını alacak.
Sıcak sıcak.
Doruk Bey'e puan veriyoruz bugün.
Oo.
Ne zaman olur yemek ya?
Bak ya. O içeriği de çeksene.
İçine de ısıtabilirim.
Alev malev çekiyorlar ya yemekte izle.
Ya kameraya bir şey olacak diye tırsıyorum.
Yanıyormuşsunuz.
Vallahi bugün maaş yattı, direkt veririm artık. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Tamam hadi dağılalım.
<laughs> Bir kaldırıyoruz. <laughs> Yarım saat sonra <laughs> kül böyle tamamen köz
<laughs>
Ha yarım saat sonra bir kaldırıyoruz şu kadar kalıyor.
olmuş. <laughs> Simsiyah kömür olmuş.
Sen niye dışarı çıktın ya? İçeri.
Başka düğme mi?
Aa şimdi başladı. Evet başladı başladı.
O, o löpçük düşmesin. Ha.
Oğlumcuk.
<laughs>
Bak şuradan
Sen şu an Tetris gibi olacaksın gözde. Böyle düşeni aşağıdan yakalayacaksın.
Ne diyorsun?
<laughs> Oha oğlum bunlar giderek küçülmesi gerekmiyor mu?
on
Giderek büyüyorlar.
suyunu bırak. Suyunu ne <laughs> Anne çekemedim yine.
<laughs> Anne!
Yanlış anlatmışsın diye.
Yandaki su şey, onu ne yapsak, çeksek mi?
Kapanmıyor da.
O suyu <laughs> elli geçecek o geçse.
Şey, e, serum hortumunu şöyle yapıp yükseklikten dolayı kendisi iner.
<laughs> Benzin boşaltır gibi.
Ya kapıyı kapatmadınız şimdi. Kapıyı kapatıyorum, bir sakıncası yok değil mi?
Hazır
Kapat.
Niye canım tantunici gibi koktu ne güzel.
hissedersin.
Ya yemek yediğimizi gizlemiyoruz insanlardan.
Kaçırdım Sercan'ı. Sercan'ı kaçırdım. Tüh.
Hiç görünmedi mi sadece?
İnsanlar da insan.
Onlar kapıya verilecekler. Nasip onlar, nasip.
Ne kapısı? Bize nasıl bunlar?
Çocuklar koyma koyma saçma ya.
Ya hayır ye. Seni gebertirim bunu. Şuraya koy.
Ya koltuğa düştü.
Ev ev ya evin koltuğu mu orası? Klinik koltuğu.
Bununla kaç çocuk doyar biliyor musunuz siz?
Tamam, onlar da kedilere veririz. Tamam.
Onlar kedilerin, tamam. Çocuk.
Kedilerin rızkı.
Rızkı rızkı. Rızkı.
Gibi sırrını başkası biliyorsa o sır değildir.
O gün o gün gel. <laughs>
Bunu bu da yaptım. Kamera arkası.
İyi ki yazmayın. Bir tane fıkra bulun, paylaşın ya. Yorum olarak fıkra yazın. Fıkra anlatın.
Kamera arkası gösterdi.
<laughs> Yorumları şişirin. <laughs> Ay.
Çok korkuyorum üstüme düşecek diye.
Kam
Gözde şu an ben de çok korkuyorum.
Bu kız yüzünden para kazanıyor <laughs> falan demiş. Dizilerde oynuyor mesela Chucky dizileri falan.
Gözde.
Yüzümün sırrını söylemeyeceğim. Çok güzel bir ilaç kullanıyorum.
Bak annem dedi ama buraya sığar dedi. O merak etme dedi. O çok alıyor dedi. Sığar dedi.
Bir şey soracağım peki.
Koy dedi.
Daha önce hiç tavuk tantuni yaptınız mı?
Ben mi? Yaptım canım. Da böyle bir seviyede değil.
Şu an sevindim şu an.
Ha yerken yerken soracağım.
<laughs>
Daha önce tavuk tantuni yedin mi diye. O güncüm.
Tamam. Patron.
Bir şey diyeceğim. Bunun için tüp gerekiyor mu? Biz evde yapamaz mıyız sacda?
Yapılır canım.
Ocakta da yapabilirsin. Şu
Ama
Üç tane.
sa...
sallanır değil mi?
Yo, üç dört tane ocağı çalıştırırsın aynı anda.
Yok canım, bu sacın şeyi var. Ocağa koyma ayağı gibi şeyleri de var. Var var.
Var mı?
Ya artık var.
Teknoloji gelişti biliyor musun? Şey, bu arada şu cihazı nasıl çalıştıracağız? Onu bir çalıştırsak.
Çalış, çalıştı böyle.
Telefonla çalışmıyor mu?
Telefonla çalışıyor.
Ne demek telefonla çalışıyor ya?
Ay şey saatle dedim, telefonu gösterdim, dur. Yanlış oldu, saat.
Yok o kadar. O kadar da değil.
Burada beynim orada bir sulandı şu an. <laughs> Şu an.
Ya, cihazı bir...
Buraya mı?
Sen bir yere koysan onları. Bir, bir tabak mabak bir şey ayarla.
Bence de kedilere... O gün!
Kedilere vereceğiz. Ya yeme ya. <laughs> Daha pişmedi bile.
Şey, ekmek almadık bu arada.
Daha pişmemiş.
Lavaş var. Ha, ekmek istiyorsanız ayrıca alın.
Lavaş var ya da.
Ha yok, lavaşlar tamam.
Ben lavaşla yer, yeriz diye lavaş aldım.
Lavaş candır.
Günün anlam ve önemi belirten bir konuşma yapmak istemez misiniz Doruk Bey?
İsterim.
Yapın o zaman.
Afiyet olsun.
<laughs> Çok kısa.
<laughs> Ama hayır işte anlam ve önemini anlatan konuşma.
Daha uzun var mıydı?
Afiyet olsun.
Çok kısa.
Yeter canım, daha ne?
Az daha uzun.
Metin Allah aşkına şu saçı bir çek ya.
Ama şey geldi o.
Kendini bir çek.
Abi tinerci gibi olmuş.
Benim mikrofonum daha karizma duruyor tipinden, gözünü seveyim.
Harbi mi?
<laughs> Vallahi, vallahi benim mikrofon daha karizma.
Olmuş mu? Evet, birazcık öyle. Bir. Doruk Bey, ne durumdayız?
Pişiyor pişiyor.
Gırtlağımıza kadar boşluk var. Nereden başladığını söylemeyeceğim. <laughs> Çolak.
Üf, efsane oldu ama. Güzel kokuyor mu?
Kafamı sokasım geliyor içine. Öyle bir şey oldum ya.
Şimdi bütün yemek kanallarına atıfta bulunalım. Şimdi tadım yapıyor. Yok, nasıl söylüyordum?
Kepçeyle mi tadacaksın?
Evet.
Buna tuz lazım.
Tuz atmadın mı?
Altını.
<laughs> Tuz atmadın mı?
Hiç tuz atmıyormuşum, ne, ne güzel olur ama. Yok attım da az, az gelmiş. Bu da çok geldi. Heh.
Bence yine yetmeyecek o gibi de. Neyse.
Ne, tuz mu yetmeyecek? Tuz da çok abartmayalım çünkü çok fazla baharat var. Ve acılı.
Ee, bunu insan yiyecek. Onun gümrüğü var biliyorsun değil mi? Acı konusunda.
Olur olur.
Çolak ne o? Yiyecek mi? Giderken.
Gömdü mü?
Yo, yedi mi bilemedim.
Yok, yemiyor.
Yedi. Aldı.
Çolak yemiyor şey ürünleri.
Yedi galiba ya. Tuttu çiğniyor. Çiğniyor çiğniyor tükürüyor. Ne yapıyorsun yavrum sen?
Güzel görünmüyor mu şu an?
Dibimi tuttu onun.
Yok. Ya hafif kızarmasını sağlıyorum çünkü daha güzel oluyor. Neden? Çünkü trans yağ lezzettir. Bunu çevire çevire bir dinlendireceğim ben. Çünkü yiyeceğiz hemen. Aslında şunu şöyle çevirmesek mi?
Ee, şey, fantazileri <laughs> daha sonra yaparız bence.
Daha az miktarlarda.
Hayır, saat iki, başka yiyecek bir şey yok. Hasta gelecek üçte. Hasta ne var bugün?
Bu arada Sevgi ablamız maalesef ki yine evde ve evde olması gerektiği bir gün.
Hasta mı Sevgi Hanım?
Biraz keyifsiz diyelim, biraz halsiz diyelim.
Buradan kendilerine çok çok geçmişler olsun diliyoruz.
Öf.
Aha, hoş geldiniz.
Oo, çok güzel kokmuş.
<laughs>
Baharatı koyunca güzel kokmuş.
Birisi mutlu, birisi mutsuz falan koyuyoruz.
Öf, öf diyen çıksın lütfen.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Burayı açmamanızın sebebi soğuk olması mı?
Çok ses yapıyor. Yo, ora bir de mantıklı değil. Bana aç dediğim için Metin'e.
Benim burası sauna he.
Çok mu sıcak olmuş burası?
Evet, sauna gibi.
Yani bilmiyorum.
Ben şu an algılayamıyorum.
Alnınızdaki terleri göremiyorum biliyorsunuz hani.
Nasıl?
Çıkartamıyorum.
Şöyle bir ter mi?
<laughs> Aynen. Ben ben şey yapayım, uzaklaşayım ben.
Ben de diyorum biz yapalım. Bu kliniği büyütsek mi artık? <laughs> Doğru büyük falan diye bir de kamera.
Saç kıvırma yapılabilecek bir kliniğe ihtiyacımız var değil mi artık?
Aa.
Böyle bahçesi olsun, cam şeyi olsun, kapısı olsun, böyle vücut şöyle açalım. Olmaz mı?
Ben bunu hafif hafif bir soğuttum.
Bir tane de köpek besleriz.
Bir tane mi köpek besleriz bahçeli bir klinikte biz?
Biraz yani.
Oldu değil mi? Ama düşürüyor.
Şimdi o...
Çekil.
<laughs> Ağzın yanmadı mı lan?
Hayır.
Hızlıca attı bir de.
Şunlar ne?
Şunlar çocukların...
Bunlar dışarıya.
Ya.
Çocukların nasbi diyorum. Çocuk musun sen? Dur. Ha iyi.
Güzel olmuş.
Olmuş mu?
Olmuş.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Allah razı olsun.
Yaparım demiş.
<laughs>
E ne zaman yiyoruz ya? Hadi artık. Kaşıkları ver.
Tavukları pişirmişim.
Bu arada bunları ısıtma şansınız da var ama beklemeyeceksiniz muhtemelen.
Şunu şöyle vurabiliyor muyum? <laughs> Şöyle vurabiliyor muyum? Şöyle yapayım, hava alsın.
Bekle bir dakika.
Of be.
Evet.
Şunu dışarı atalım.
Biz başlayalım, onlar acıkan gelir ya.
Ha gelir ya yavaş yavaş. Şuradan çatal matal bir şey şey yapın ya.
Telefonları kapatın.
Çatal, kaşık, hadi.
Masayı şey...
Ayran, şalgam. Yok, ayran yok. Kola, şalgam.
Ya.
Aa kola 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 almadık.
Burada aldım ben.
Aldınız mı?
İşler. Aha.
Ne kadar düşünceli patlı.
Kola burada. O gün senin.
Şunlara bir seslenelim.
Şu gazoz mu? Gazoz da var galiba.
Ha, gazoz.
Yalnız şu masayı bir silsek mi?
Ana sütlaç mı bu? Neymiş?
Kolumuza başımıza değecek.
Tatlı varmış.
O gün.
Ama ama.
Neyse.
Kapatsana.
Vay.
Çağır herkesi de.
Aşırı kokmuş yukarısı.
Yok yok, kokmaz kokmaz.
Yo yo yukarı
Ne alakası?
Aşırı.
aşağı
Ne alakası var ya?
Çok kokmuş.
kokuyor aşağı.
Aşırı kokmuş.
Çok
Aşırı kokmuş.
Tamam. Tantuni kokmadıysa sıkıntı değil.
Tantuni koktu.
Çağır da gelsinler.
Gerçekten tantuni gibi koktu.
Hadi bebeğim.
Aşkım kokuyu almış ya.
Hoş geldin.
Seninki şurada. Yukarıda mama var lan. Oğlum baharat var bunda. Ne, nasıl yiyeceksin?
Ya ben biraz sarayım, hemen çıkacağım yukarı.
Açıyorum. Hazır mısınız?
Hadi aç.
Metin hadi gel.
Sercan nerede?
Metin gel.
Geliyor. Sercan makarna yiyecekmiş.
Ne?
Açsana çocuğum.
Saldır saldır saldır.
Yeter.
Oo. Oo, ayranımız yok mu?
Ayran yok.
Ayranımız yok içmeye.
Ya Batır evine götür tanıyor ya.
Ay bunun yanına ne gider biliyor musun?
Çekme.
Aletimi çekmesi seni mi?
Yok neyse.
Çekme o havalandırmayı.
Ya cin biber. Diyorum ne eksik?
Atlamayalım. Oo.
İçine bir şey düşürsek.